Fenerbahçe Kevin De Bruyne transferini gerçekleştirmek için her şeyi yapıyor. Biliyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde ve Fenerbahçe'ye karşı büyük bir avantaja sahip. Fenerbahçe'nin dünya yıldızlarını transfer etmekten başka çaresi yok. Bunun için Fenerbahçe Kevin De Bruyne'ü transfer etmek istiyor. Biliyorsunuz Manchester City ve Kevin De Bruyne arasında yarım sezonluk bir sözleşme var. Fenerbahçe bu süreçte Kevin De Bruyne ile kiralık masaya oturacak. En başta yarım sezonluk için altı milyon euro gibi bir ücret teklif edecek. Devamında Kevin De Bruyne'ın bonservisini alıp on milyon euroya ikna etmeye çalışıyor. Fenerbahçe bu transferi yapmak istiyor. Çünkü Fenerbahçe ileri hatlarda uzun paslar atabilecek, bir anda ani paslar yapabilecek hızlı, etkili oyuncuya sahip olması lazım. Kevin De Bruyne bizim ülkemiz için gerçekten üst seviyede bir futbolcu. Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirebilirse şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmış olacak. Ancak şöyle bir durum da var. Kevin De Bruyne'ü Arap kulüpleri de istiyor. Biliyorsunuz Arap kulüpleri inanılmaz derecede paralar vererek Avrupa'daki önemli futbolcuları Arabistan'a getirebiliyorlar. Ancak Kevin De Bruyne Avrupa'da kalmak istiyor. O yüzden Fenerbahçe'nin teklifini değerlendireceğini düşünüyorum. Fenerbahçe bu konuda ciddi olduğunu Kevin De Bruyne'e ispat edebilirse ve Jose Mourinho etkeni de var tabii, Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirebilir. Neden olmasın?